Merhaba arkadaşlar, bugün Netflix'in yeni filmi Don't Look Up, Yukarı Bakma hakkında konuşacağız. Filmin ilk dikkat çeken noktası üst düzey bir oyuncu kadrosuna sahip olması. Başrollerde Leonardo DiCaprio ve Jennifer Lawrence'ı görüyoruz. Filmin yönetmeni Adam McKay ve yan rollerde de yine çok ünlü oyuncuları görüyoruz. Cate Blanchett ve Jonah Hill gibi. Yakın zamanda Dune'da karşımıza çıkan Timothée Chalamet gibi birçok ünlü oyuncu yer almakta filmde. Oyuncularla beraber yine şarkıcılar da filmde yer almakta. Mesela Ariana Grande örnek verebileceğim bir şarkıcı. Yani filmin oyuncu kadrosuna baktığımız zaman gerçekten çok popüler ve insanların bir çırpıda sayabileceği, herkese dokunabilecek, herkesin sevdiği bir oyuncu veya sevdiği bir şarkıcıyı bile bulabileceği geniş bir oyuncu kadrosu var. Ama bence bu filmin en iyi yaptığı şey sadece oyuncu kadrosunun kalitesi değil. Aynı zamanda film günümüzün genel sıkıntılarından biri olan sosyal medya, insanların kişisel çıkarları ve etkileşim için farklı noktalara gidilmesi. Bunun hükümetsel açıdan da değerlendirebilirsiniz. Bir televizyon kanalı açısından da değerlendirebilirsiniz. Hatta hepsini geçtim. Normal bir kişinin açtığı bir sosyal medya hesabı olarak bile değerlendirebilirsiniz. Bunu çok güzel bir şekilde hicvediyor. Çok güzel bir şekilde kara mizah olarak eleştiriyor. Bu açıdan benim ilk dikkat çeken noktası oldu filmin ve keyif aldığım kısımlarından biri oldu. Filmin hikayesi Leonardo DiCaprio ve Jennifer Lawrence'ın canlandırdığı iki gökbilimcinin dünyaya çarpmak üzere olan bir kuyruklu yıldızı keşfetmesi ve bunu hükümete ve insanlara anlatmaya çalışmasını anlatıyor. Ve herkes bunu çıkarı şeklinde yorumluyor. Tam altı ay öncesinden, hatta altı ay yirmi gün öncesinden keşfediyorlar bu kuyruklu yıldızı. Yani durdurmak için epey bir zaman var. Onu yörüngesinden saptırmak için veya farklı önlemler almak için. Ama insanlara bunu anlatmak için çırpınıyorlar da çırpınıyorlar ve hikaye de bunun üzerine kara mizah ögeleriyle devam ediyor. Herkes bu kuyruklu yıldız olanını kendi çerçevesinden, kendi çıkarları için değerlendiriyor diyebiliriz film boyunca. En spoilersız şekilde bu şekilde aktarabilirim ve hikaye bunun üzerine kurulu bir şekilde devam ediyor. Aynı zamanda komedi ögelerinin yanında, kara mizah ögelerinin yanında film biraz da bilim kurgu ögesi içeriyor ki bu da tadında olmuş, güzel bir dokunuş olmuş. Uzun zamandır bir komedi filminin içerisinde bilim kurguda e, görmemiştim. Hani buradaki bilim kurgu çok üst düzey olmasa da sonuç olarak burada bayağı bilimsel bir şekilde bir kuyruklu yıldızın dünyaya çarpabileceğini görüyoruz. Hatta bu filmde gördüğümüz kuyruklu yıldız bayağı on kilometre uzunluğunda ve daha önce biliyorsunuz dinozorların da yok olmasına sebep olan yok oluşta çarpan göktaşından bile daha büyük. Hani bayağı evrensel, kitlesel bir yok oluşa sebep olabilecek bir kuyruklu yıldızdan bahsediyoruz bu hikayede. Hani bu açıdan da baktığımız zaman bilimde tutarlı bir şekilde, hatta bayağı böyle filmin başında matematiksel işlemler falan yörüngesini nereden geçeceğini falan hesaplıyorlar. Hani bilimselliğe de dokunan güzel bir film olmuş. Benim bu iki bin yirmi bir yılı içerisinde Netflix'te izleyip en çok keyif aldığım filmlerden biri oldu. Hatta iki bin yirmi bir yılı içerisinde favori filmim diyebilirim şu an için. Zaten yılın da bitmesine fazla bir şey kalmadı. Bunun üzerine de yeni bir film görmeyeceğiz iki bin yirmi bir yılı içerisinde Netflix'in yaptığı.
Bu film bence gayet keyifli ve eğlenceli olmuş. Özellikle bir komedi filmi arıyorsanız, güncel bir toplum eleştirisi içeren bir film arıyorsanız, bir toplumsal bir drama üzerinden giden bir hikaye arıyorsanız bence bu filme kesinlikle bir şans verebilirsiniz. Benim keyif aldığım bir film oldu. Benim genel olarak Don't Look Up hakkındaki görüşlerim böyle. Eğer siz de filmi izlediyseniz düşüncelerinizi, görüşlerinizi benimle paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.